Para bak fakirliği giderir diyor Peygamber Efendimiz. Hacca ve ömreye devam edin, devam ederseniz fakirliğiniz de gider. Hoppala diyecek şimdi inanmayan bir insan. Akıl var, mantık var diyecek, çıkacak benim karşıma akıl mantık hokkabazlığı yapacak. Ben onu anlamam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözü benim başımın tacıdır, ben onu bilirim, onu dinlerim. Hacca gittim mi benim param artacak, benim fakirliğim geçecek. Çünkü diyor fakirliği de giderir, günahları da siler götürür diyor. Ama bizimkiler pis araba para mı yedireceksin? Ya pis Arap, temiz Arap. Senin memleketinde de pislik var, onun memleketinde de pislik var. Yani sen Türkiye'nin her tarafına yolu götürebilmiş misin, suyu götürebilmiş misin? Mesela bizim köyde daha su yok. Hadi bakalım. Daha bizim Batı Anadolu'da getirememişsin. Pis araba para mı yedireceksin diyor ama Alplerde kayak yapmak için İsviçre'ye gidiyor. Efendim tatilde avlanmak için Kenya'ya gidiyor. Arslan avcılığı için filanca yere gidiyor. Kumar oynamak için bilmem nereye gidiyor. Yanlış fikirler yani. Yalan yanlış fikirler.